Uzaklarda arama.
Neden? Çünkü artık bizimlesiniz. Biz uzakları yakın eyledik. Ben varken hiçbir coğrafya size artık uzak değil. Evet arkadaşlar, bir de bağıl nem dediğimiz bir terim var, bir kavram var. Alabileceği en fazla nem maksimum nem 20 gram demiştik. O anda içinde var olan nem mutlak nem. İşte bağıl nem de alabileceği en fazla nem, yani maksimum nem ile o anda var olan nem, yani mutlak nemin birbirine olan oranıdır. Oranlayalım arkadaşlar. Alabileceği 20 ama şu anda içerisinde var olan 10. Bunu yüzde olarak ifade ettiğimizde ne deriz? %50. İşte bu %50 olarak belirttiğimiz nem bu hava kütlesinin hangi nemiymiş? Bağıl nemiymiş. Sizce bu şartlar altında, yani 20 gramlık bir maksimum nemi, 10 gramlık bir mutlak nemi olan hava kütlesi sizce yağış bırakabilir mi? Tabii ki bırakamaz. Acaba bu hava kütlesinin yağış bırakabilmesi için havanın ısınması mı yoksa havanın soğuması mı gerekiyor? Tabii ki arkadaşlar havanın soğuması gerekiyor. Eğer hava kütlesi soğursa hacmen ne olacaktır? Daralacaktır. Bakınız şu anda %50. Havayı soğuttuğumda işte şu şekilde hacmen ne olacaktır? Daralacaktır. %60'a çıktı. %70, %80, %90 ve %99. İşte bağıl nem eğer %100'ü aşarsa, ki biraz daha soğuttuğumuza bakınız, işte yağış olayı gerçekleşiyor. Demek ki arkadaşlar havanın alabileceği en fazla neme maksimum nem, o anda var olan nem mutlak nem, mutlak nem ile maksimum nemin birbirine olan oranı da bağıl nemi veriyor. Bağıl nem bir anlamda yağış olarak da düşünülebilir. Yıl boyunca sorumuz neydi? Yıl boyunca bağıl nemin en fazla olduğu bölgeyi sormuştuk. Yıl boyunca en fazla yağışın olduğu bölgemiz neresi olacaktır? Tabii ki Karadeniz. O halde 10. sorumuzun cevabı da Karadeniz bölgesi olacaktır.